Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi, Olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi. Saltanat dedikleri ancak cihan kavgasıdır, Olmaya baht-ü saadet dünyada vahdet gibi. Ko bu ayş-ü işreti çünkü fenadır akıbet, Yâr-ı bâkî ister isen olmaya taat gibi. Olsa kumlar sağışınca ömrüne hadd-ü aded, Gelmeye bu şişe-i çarh içre bir saat gibi. Ger huzur etmek dilersen ey muhibbi fâriğ ol, Olmaya vahdet cihanda kûşe-i uzlet gibi.